Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu resmi hesabın paylaşmış olduğu güncelleme ile alakalı olacak. Daha önce de size bahsetmiş olduğum gibi yeni gelen yenilikleri en kısa zamanda size duyuracağımı söylemiştim. Bunun için bu videoyu çekiyorum. Bir gün gecikmeli oldu ama kusura bakmayın, malum hastaydım. Anca bugün atabiliyorum bu videoyu. Daha hastalığım tam olarak geçmedi ama yine de idare ediyorum. Dünkü yemiş olduğum serum biraz rahatlattı beni. Her neyse konumuza gelelim. Ha, bu arada konuma gelmeden önce çok kısa zamanda yeni bir hesap çekilişi yapacağım. Elimde iki tane hesap var. Ancak bir tanesinin çekilişini yapacağım. Ve bu hesap da çok başarılı olduğunu söylemem lazım.
De mitik karakter yok ama şu an
Hani için kabusu 2K dövebilen bir hesap. O nedenle alan arkadaşın kesinlikle memnun kalacağını düşünüyorum. Evet, konumuza gelelim arkadaşlar. Evet, Plarium'un resmi hesabından paylaştığı konu, Hidra'daki değişiklikler ve 9.40 güncellemesindeki diğer düzenlemeler hakkında yorumlar demiş. <clears throat> Evet, müttefik saldırısı ve çoklu saldırı düzeltmesi diyor. Hidra hata düzeltmesi. 9.30 güncellemesinden sonra müttefik saldırısı ve çoklu saldırı becerisinde bir hata fark ettik. Hedef yenildikten sonra saldırı animasyonları durur. Ancak hedefe eklenecek potansiyel hasar yine de sayılır ve teknik olarak hedef artık mevcut olmadığından bir dizi teknik hata oluşturur. Bu hatalar sonucunda giderek daha fazla soruna neden oluyordu ve oyun çökmelerine dönüşmeden önce çözülmesi gerekiyordu. Aciliyeti göz önünde bulundurarak sorunu derhal ele aldık ve 9.40 güncellemesinde bir hata düzeltmesi yayınladık. Ne yazık ki bizim tarafımızdaki bir hata nedeniyle bu düzeltmeyi sürüm notlarında belirtmedik. Yani arkadaşlar, bu Hidra'yı en başta bıraktık, en başta hiçbir şekilde değiştirmeselerdi yani bu problemler hiç yaşanmayacaktı. Ancak yani kusura bakmayın ama Hidra'nın içine sıçtılar ve şu an sıvamaya çalışıyorlar. Sıvamaya çalışıyorlar. Yani başka bir açıklaması yok bunun. Yani acayip sinir oldum artık bu Plarium'un davranışlarına. Neyse, devam ediyorum. Exposed Necks, bu yani kafa kesilinceki hali mekaniğindeki değişiklikler nedeniyle Ne yazık ki bu düzeltme Hidra takımlarını da olumsuz etkiledi. Hidra'nın 9.30'daki yeniden dengelenmesinden önce Exposed Nex'in HP'si sınırsızdı. Bu yüzden yeni bir Hidra başı ortaya çıkana kadar tüm hasarlar sayılıyordu. Bu da Hidra'nın teknoloji hatalarından etkilenmesini önlüyordu. <clears throat> Evet, 9.30 güncellemesinde Hidra mekaniğinde yapılan değişikliklerden sonra şu durum ortaya çıkmış olabilir. Açık boyunların az miktarda HP'si kaldı. Müttefik saldırısı veya çoklu saldırı kullanılır. Tüm potansiyel saldırı hasarı puana eklenir. Yeni baş belirir. Yani önceden bu şekildeymiş. Ancak bu oyunun artık var olmayan bir şeye saldırmaya çalıştığı, hedef olmadan saldırı animasyonları başlattığı ve hedef olmadan hasar verdiği bir durum yaratıyordu. Düzeltmeden sonra ise bu olmuş. Açık boyunların az miktarda HP'si kaldı. Bu aynı. Müttefik saldırısı veya çoklu saldırı kullanılır. Bu da aynı. Hedef 0 HP'ye ulaşana kadar saldırılar kaydedilir. Sonrasında yetenek durur. Evet, değişen bu arkadaşlar. Ve bu ne demek onu da size bir görselle göstermek istiyorum dostlar. Şimdi ben bunu yapmış olduğum savaştan fotoğrafını aldım arkadaşlar. Şimdi bakın, bir tane kesilmiş yılan kafası var. Buna mesela ben A1'imle Thor'un A1 ile vurdum. A1'i biliyorsunuz 2 defa vuruyor. %20 şansla 4 defa vuruyor. İlk vuruşta şu cam barını tamamen indirirsem Thor'un A1'indeki ikinci vuruşu vurdurmuyor oyun. Bunu engelliyor. Veyahut şöyle düşünelim. Hani bunu Thor değil de örnek veriyorum. Bu Silvan Gözcülerinde müttefik saldırısı yaptıran Padraik var. Padraik'te sıra. Tüm takımı müttefiki bu yılan kafasına vurması için müttefik saldırısı verdim. İşte örnek veriyorum. İki tane hero ile bu kafanın kalan canını bitirdi. Diğer kalan 4 hero müttefik saldırısına katılmıyor. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu 4 tane hero'dan alacağınız hasarı alamıyorsunuz demek oluyor. Yani otomatikman sizin yaptığınız hasar mesela 1 milyon hasar, o müttefik saldırısından 1 milyon hasar yapacakken sadece 200 bin hasar yapmanızı sebebiyet veriyor. 800 bin hasar çöp oluyor arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir mekanik getirdiler Hidra'ya.
Evet, devam edelim. Bu arada gerçekten çok canımı sıkan konular olduğu için biraz hiddetleniyorum, kusura bakmayın. Yeni baş belirir. Evet, önemli notlar diyor. <clears throat> Belirli bir vuruştan gelen hasar hedef HP'den fazlaysa hasar yine de puana tam olarak eklenecektir. Çok sağ olun ya, çok güzel bu. Ancak herhangi bir takip saldırısı durdurulacaktır. Bahsettim ya size az önce, Padraik'in müttefik saldırısını kullanamıyorsun yani. Açık ve net kullanamıyorsun. Çoklu vuruş veya takım saldırısı yalnızca Exposed Neck'i yendikten sonra durur diyor. Exposed Neck bir Hidra kafasını değiştirdiğinde gelen çoklu vuruş veya takım saldırısı devam eder. Çünkü Exposed Neck aynı düşmanın farklı bir halidir. Öte yandan yeni kafa tamamen farklı bir nesnedir. Bu yüzden çoklu vuruş ve takım saldırıları bu değişimden sonra durur. Teknik yönü bir kenara bırakarak genel durumu da ele almak istiyoruz. Ne yazık ki bu düzeltme öne çıkanlarda veya sürüm haberlerinde belirtilmedi. Çünkü bunu bilerek yapmadınız. Bilmiyordunuz böyle bir şey olacağını. İşte millet tepki koyunca fark ettiniz siz de hatanızı. Bu bizim tarafımızdan yapılan bir hataydı ve gelecekte bunun olmasını önlemek için elimizden geleni yapacağız. Bla bla bla, işte bahsettim ya, sıvıyorlar resmen, başka bir şey değil yani. Hidra'nın geleceği hakkında. Hidra yeni bir özellik olmasa da temel mekaniklerinde değişiklikler nedeniyle bunu yeni olarak görüyoruz. Durumu dikkatlice izliyor ve oyuncu deneyimini iyileştirmek için daha fazla ayarlama hazırlıyoruz. 4 yılanın iradesi güçlendirme durumu için olası çözümlerden bazılarını test ediyoruz ve Trunda aşırı performans gösteriyor olabilir gibi şampiyonlara düşük performans gösteren stratejilere ve bunu değiştirmek için gerekebilecek denge ayarlamalarına bakıyoruz. Bakın bakın siz böyle iyice bozmaya devam edin. Çok oyuncu kaybederseniz, böyle giderseniz. Özellikteki her değişikliğin açık bir şekilde ve sağlayabileceğimiz kadar açıklama ve motivasyonla yapılmasını hedefliyoruz. Bu nedenle yaptığımız değişiklikler veya ince ayarlar ne olursa olsun neyin değiştirileceğine dair bir açıklama görebileceğinizden emin olabilirsiniz.
Evet, yeni bir düzenleme gelmiş, onu da okuyayım. Mobil cihazlar için yeni kullanıcı arayüzü girişi düzeltme yayında. Mobil cihazlar için yeni giriş arayüzü biraz karışıklığa sebep oldu. Yayınlanmadan önce Plarium ID ile giriş yapa tıklamak oyuncuları giriş alanına yönlendiriyordu. Yayınlandıktan sonra oyuncular önce Plarium Play'in faydalarının anlatıldığı sayfaya yönlendirildi ve ancak bundan sonra Plarium kimliği oluştur butonuyla giriş alanına yönlendirildiler. Düzelttik. Artık oyuncular yayından önce olduğu gibi doğrudan giriş alanına yönlendiriliyor. Geçici rahatsızlıktan dolayı özür dileriz demişler. Özrünüz çok oluyor bu zamanlar nedense. Florinler ve binaların onarımı. Yeniden dengelemeden sonra fazla florinim olursa ne olur? Dünkü yayından önce klanınız belirli bir binayı onarmak için şu anda ihtiyaç duyulandan daha fazla florin bağışlamış olsaydı, bağışlanan tüm florinler bağışçılarına geri dönerdi. Sonuç olarak bakiye 0350'ye geri dönerdi. Tek yapmanız gereken belirli bir binayı onarmak istiyorsanız tekrar florin bağışlamak. Not: Bir binanın onarımı için florin bağışlamayı seçerseniz ve daha önce o binayı yükseltmek için yeterli florin bağışladıysanız yükseltme süreci otomatik olarak tetiklenir ve onarım sonrasında tamamlanır diyor. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme açıklamaları bu şekildeydi. Ben kısa zamanda size bilgi vermek amaçlı bu videoyu çektim. Başta belirttiğim konu, yakın zamanda bir hesap çekilişi yapacağım ve gerçekten başarılı olduğunu düşündüğüm bir hesap. Bu nedenle beni takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayan varsa lütfen kanalıma abone olun. Beğeni ve yorumlarınızla bana etkileşim vermenizi rica ediyorum sizden. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.